Buyurun hep beraberce niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyitler için duaya uydum hazır olan imama, her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. İlâ ruhin Nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve azvacihi ve evlâdihi. Hususan ila ruhihima el-Fatiha.
Her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Ruhları için El Fatiha.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbimiz kılmış olduğumuz vakit namazımızı ve akabinde kılmış olduğumuz cenaze namazlarımızı kusurlarıyla birlikte dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Yaşamış olduğumuz şu dünya hayatından inanmış olduğumuz ahiret hayatına tevdi edeceğimiz merhum Ahmet Beyefendi'ye ve merhum Muhsin Beyefendi'ye Rabbimiz gani gani rahmet eylesin. Günahlarını ve günahlarımızı affeylesin. Makamlarını cennet eylesin. Dünya hayatında çekmiş oldukları sıkıntılarını inşallah Rabbim günahlarına kefaret eylesin. Geride bırakmış oldukları kederdide aile efratlarına, yakınlarına, sevenlerine Rabbim sabrı cemil, metanetler ihsan eylesin. Bizler de bir gün onların hali ile, ölüm hali ile hallendiğimizde Mevla cümlemize imanlı ölümler ve hüsnü hatimeler nasip eylesin. Rabbimiz yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'inde Münafıkun suresi son ayeti kerimesinde ecelleri takdir edilmiş olan kullarına hitaben buyuruyor ki: Estaizu billah, bismillah, ve len yuahhirallahu nefsen izâ câe eceluhâ. Bir canın, bir nefsin eceli geldiği zamanda Allah onu asla tehir etmez, sonraya bırakmaz buyuruyor Rabbimiz. İşte merhum Muhsin Beyefendi ve merhum Ahmet Beyefendi kendilerine verilen süreyi tamamladılar. Can emanetlerini sahibine teslim ettiler. Dönüşü olmayan uzun bir ahiret yolculuklarına çıkıyorlar. Cenab-ı Hak inşallah kendilerine kolaylıklar ihsan eylesin. Biliyoruz ki bu yolculuk, bu uğurlanış bizler için de olacak. Buradan kaçışımız yok. Ama bu yolculuğun ne zaman olacağını, nerede olacağını ve hangi hal üzere iken olacağını hiçbirimiz bilemiyoruz. Cenab-ı Hak vermiş olduğu şu hayatı rızasına uygun olarak yaşayıp ruhumuzu iman-ı kamil ile teslim edebilmeyi her birerlerimize nasip eylesin. Rabbim şuraya gelmeden evvel hatalarımızdan, günahlarımızdan tevbe edebilmeyi, istiğfar edebilmeyi her birerlerimize nasip eylesin. Merhum Muhsin Beyefendi ve merhum Ahmet Beyefendi son yolculuklarında sizlerden bir hüsnü şehadet ve bir de helallik bekliyorlar. Sizler kendilerini yakinen tanıyanlarınız, bilenleriniz olarak dünyada halü hayatlarında, kemali sıhhatlerindeyken Allah'a, Resulullah'a, Kitabullah'a, ahiret gününe iman etmiş iyi birer insan, iyi birer Müslüman olduklarına Allah için şahitlik eder misiniz?
Ahirete müteallik maddi, manevi, dünyevi, uhravi, komşuluk, yakınlık, akrabalık, özellikle de cemaatlik haklarınızı helal ediniz. Tekrar helal ediniz. Tekrar helal ediniz. Cenab-ı Hak yapmış olduğunuz hüsnü şehadetlerinizi ve helalliklerinizi dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.